Merhaba sevgili gençler, Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda periyodik sistem konusuna gireceğiz. Elementlerin grup ve periyotlarının belirlenmesine bakacağız ama daha öncesinde kısaca bir periyodik sistemi hatırlayacağız. Modern periyodik sistem elementlerin atom numaralarına göre oluşturulmuştu. Periyodik sistemdeki biz yatay sıralara periyot diyorduk ve yedi yatay sıramız yani yedi periyodumuz vardı. Birinci periyotta iki, iki ve üçüncü periyotta sekizer, dört ve beşinci periyotta on sekiz, altı ve yedinci periyotta otuz ikişer elementimiz vardı. Periyodik sistemdeki düşey sıralara grup diyorduk. Periyodik sistemimizde sekiz tane A grubu yani baş grup elementleri, sekiz tane B yani yan grup elementleri vardı. Ee, bu yan grup elementlerinden sekiz B grubu üç sütun, sütundan oluşuyordu. Bunları periyodik cetvelde hemen inceleyelim. Evet, karşımızda periyodik cetvelimiz var. A gruplarını görüyoruz. bir A, iki A, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz A grubu. Bunlara baş grup elementleri diyorduk. Bu ortada gördüğümüz B grubu elementlerine biz geçiş elementleri, yan grup elementleri diyorduk. Ve alt tarafta gördüğümüz lantanitler, aktinitler bölümünü ise iç geçiş elementleri diyorduk. Aslında lantanit ve aktinitler grubu burada değil, şu kısımda yer almaktadır. Ne demiştik az önce? altıncı ve yedinci periyotlarımızda otuz ikişer elementimiz vardı. Bunların işte bir kısmını lantanit ve aktinitler oluşuyor. Burada yer alır. Ancak periyodik sisteme yerleştirdiğimizde sistem uzuyor ve e, kötü bir görünüm alıyordu. Bu nedenle lantanitler ve aktinitler ayrıca altta belirtilmişti. yedi periyodumuz var dedik. I U P A C sistemine göre bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz grubumuz oluyor. Yalnız biz modern periyodik sistemde A ve B grupları olarak inceliyoruz elementlerimizi. Bunun dışında gençler bir de şöyle göstereyim. Periyodik sistemde biz elektron dizilimini göz önüne aldığımızda elementleri bloklara ayırıyoruz. Yani son enerji seviyesi S ile biten atomlarımız bizim S bloğu elementlerimiz oluyor. Bunlar bir ve iki A grubu elementleridir. D ile bitenler D bloğu elementleri oluyor. Geçiş elementlerimiz. P orbitali ile bitenlere de biz P bloğu elementleri diyoruz ve F orbitali ile biten iç geçiş elementleri de F bloğu elementleri olarak adlandırılıyorlar.
Evet, geldik periyodik sistemde yer bulmaya. Elementlerin nötr halde atom numarası elektron sayısına eşitti. Buna göre elementin temel hal dizilimini yazacağız biz atom numarasına göre ve elektron dağılımında baş kuantum sayısı en büyük olan enerji düzeyi bize periyodu verecek. Elektron dağılımındaki son orbital S veya P ise A grubunda yer alır diyeceğiz. D ise B grubunda yer alır diyeceğiz. dört F ve beş F elementleri ise lantanitler ve aktinitler grubunda yer alır diyeceğiz. Örneklerimize geçmeden önce değerlik orbitali ve değerlik elektronu kavramını anlatmak istiyorum. Atomun en yüksek enerji düzeyindeki orbitallere biz değerlik orbitalleri diyoruz. Bu orbitallerdeki elektronlar ise değerlik elektronlarıdır. Hemen bir örnekle açıklayalım. Magnezyumun elektron dizilimini görüyoruz. Son enerji seviyesine bakıyoruz. Ne dedik? En yüksek enerji düzeyindeki orbital. En yüksek enerji düzeyindeki orbital S orbitalidir. O halde diyeceğiz ki magnezyumun değerlik orbitali S orbitalidir. Değerlik elektronu ise bu orbitallerdeki elektronlardır. O halde değerlik elektronu ikidir diyeceğiz. Selenyuma bakıyoruz. Son enerji seviyesine baktık. En yüksek enerji düzeyindeki orbitalleri hangileri? dört, dört. Buna bakıyoruz. Dördüncü enerji düzeyi S ve P'dir. O halde değerlik orbitalleri S ve P orbitalleridir diyeceğiz. Değerlik elektronu ise dört S ve dört P'de yer alan orbitallerdeki elektronların toplamı, yani dört, iki daha değerlik elektron sayısı altıdır diyeceğiz. Şimdi elimizde örneklerimiz var. Buna göre bu elementlerimizin periyodik sistemdeki yerlerine bir bakalım. Öncelikle kükürtümüz var. Hemen elektron dizilimini yazalım. Atom numarası verilmiş, nötr halde ne dedik? Atom numarası elektron sayısına eşittir dedik. Hemen bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, dört, on, on iki, üç P dört diyoruz. Son enerji seviyemizdeki baş kuantum sayısı bize hangi periyotta olduğunu veriyordu. O halde kükürtümüz üçüncü periyottadır diyeceğiz. Değerlik orbitallerindeki elektron sayıları toplamı ise bize hangi grupta olduğunu verecek. dört, iki daha altı. P orbitali ile bitmiş. O halde diyoruz ki altı A grubu elementidir. Neon'a bakalım. bir S kare, iki S kare, iki P altı.
Baş kuantum sayısı en büyük olan ikinci enerji seviyemiz N eşittir iki. O halde diyoruz ki ikinci periyottadır neon. Değerlik orbitallerindeki elektronları topluyoruz. altı, iki daha sekiz. A grubunda yer alan bir soy gazdır neon. Azota bakalım. bir S kare, iki S kare, iki P, üç. İkinci periyot üç, iki daha beş, beş A grubu elementidir diyoruz. Mangana bakalım. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı, on sekiz. Hatta bunu biz aslında kısaca argon on sekiz olarak da gösterebiliyorduk. dört S kare, yirmi, üç D beş. D orbitaliyle bitmiştir mangan. O halde mangan B grubu elementidir. Değerlik orbitalleri beş, iki daha yedi. Diyoruz ki yedi B grubu elementidir. En büyük baş kuantum sayısı dört. Dördüncü periyot yedi B grubu elementidir deriz biz mangan için. Titanyuma bakalım. bir S kare, hatta şöyle argon elektron dizilimini yapalım. Argon on sekiz diyelim. yirmi, yirmi iki. Baktığımızda titanyumun dördüncü periyot D ile bittiği için B grubu elementidir. iki, iki daha dört, dört B grubunda yer alan bir elementimizdir diyoruz. Atomumuzun son enerji düzeyi S kare D beş ile bitiyorsa elementimiz yedi B grubu elementidir. S bir D beş ile bitiyorsa altı B, beş bir daha altı. S iki D üç ile bitiyorsa beş B, S iki D iki ile bitiyorsa dört B, S iki D bir ile bitiyorsa üç B'dir. S bir D on ile bitiyorsa topladığımızda on bir değerlik elektronunu verecektir. Bu o bir B grubuna ait bir elementtir diyoruz. iki on ile bitiyorsa iki B grubu elementidir diyeceğiz. iki altı, iki yedi ve iki sekiz ile bitiyorsa sekiz B grubuydu. Hatırlayalım, sekiz B üç gruptan oluşuyordu geçiş elementlerinde. sekiz B, sekiz B, sekiz B grubundadır diyeceğiz. Ya da bunun kısa bir açıklaması var. Şöyle söyleyelim. D bloğunda yer alan elementler için değerlik elektronları toplamı ondan büyük ise, şöyle mesela on, bir daha on bir, değerlik elektronların toplamı on bir oluyor. Eğer büyük ise bu sayıdan topladığımız elektron sayısından onu çıkartıyoruz. Kalan sayı elementin grup numarasını veriyor. Yani şöyle diyelim, on bir daha on bir, onu çıkarttığımızda geriye kalan bir bize hangi B grubunda olduğunu verir. on iki daha on iki, hemen onu çıkartıyoruz. Geriye kalan sayı bize hangi B grubunda olduğunu verecektir. Bununla ilgili örneklerimiz var. Hemen bakalım. Demir yirmi altı atom numarası. Hemen grup ve periyodunu bulalım. Argon elektron düzeni diyorum on sekiz.
yirmi, yirmi altı. O halde diyeceğim ki demir dördüncü periyot altı iki daha sekiz, sekiz B grubu elementidir. Kobalta bakalım. dört S kare yirmi, yirmi yedi. yedi iki daha dokuz. Ee, değerlik elektron sayısı dokuz olduğu zaman önce periyodunu yazalım, dördüncü periyot. Neye denk geliyordu? sekiz B grubuna denk geliyordu. Nikele bakalım. Argon on sekiz diyelim. yirmi, yirmi sekiz. sekiz iki daha on. Yine dördüncü periyotta yer alıyor nikelimiz. on olduğu için değerlik elektronu sekiz B grubunda yer alır diyeceğiz. Bakıra bakalım. Özel durumlu atomumuzdu bakır. Hatırlayalım. Küresel simetriye uyuyordu. dört S bir, üç D on. Dördüncü periyot D ile bittiği için B grubu ama hangi B? on, bir daha on bir. Değerlik elektron sayısı onu çıkartıyorum, bir kalıyor. O halde diyorum ki bir B grubu elementidir. Çinko'ya bakalım. Argon on sekiz dedim. dört S kare yirmi, üç D on, otuz. D ile bittiği için B grubu elementi. Baş kuantum sayısı dört, en, en yüksek enerji seviyesi dördüncü periyot. on, iki daha on iki. on ikiden onu çıkartıyorum. Geriye iki kaldı. O halde diyorum ki iki B grubu elementidir. Evet sevgili gençler, bu videomuzda periyodik sisteme kısa bir bakış yaptık, bir inceledik, hatırladık ve elementlerin periyodik sistemdeki yerlerini kavradık. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.